Herkese merhaba arkadaşlar.
Manyak bir dev monopoly videosu.
Arkadaşlar uzun zamandır Hi Guys Bro demediğimi söylediniz ve videoya Hi Guys Bro ile girdim.
Ben de manyak bir video demediğimi fark ettim.
Dememişti.
Doğrudur. Epey.
Ben de herkese merhaba arkadaşlar uzun süredir söylememiştim.
Nasıl giriyorduk biz uzun süredir?
Bir haftadır söylemiyorum mesela kanka. Bir hafta öncedir söylemiyorum. Ne yapalım? Binelim minibüse. Geçelim direkt ofise.
Ofis.
<laughs> Hadi ama yapacak bir şey.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar dev Monopoly'nin üçüncüsü geldi ama bu sefer cezalar çok daha farklı cezalar. İçinde sürpriz cezalar da var. Atakan'la başlayalım. Kanka bir sen at, iki Bilal atsın, üç ben atayım.
Ama ben ayakkabıyı çıkarmam lazım.
O ne be?
Kanka hani o ilk o açtı, sonra sen açtın, en son ben açtım ya.
Hemen hemen. Evet.
6, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yılan! O ne lan?
Ben de bilmiyorum inan ki.
Yılanın seninle alakası var değil mi kanka? Piton mu getirdiniz? Üstümü çıkarmayayım ya. Arkadaşlar bu arada yılandan korkmadığıma görüyorsunuz. Çünkü zaten biz bu zamana kadar koynumuzda çok yılan besledik yani. Onun için <laughs> korkmadım.
Şöyle şu kadar açayım kanka.
<laughs>
Kanka Calvin Klein görünsün ya.
Yok yok.
Ya biraz ya.
La bir sal ya. Az dur.
Ay.
Dur kanka dur valla. Az dur. Valla atarım atarım. Dur lan bir şey diyeceğim kanka. Yılandan korkmadığıma görüyorsunuz. Kanka 2 saniye al. Valla yılana yazık olur atarım. Al, Allah aşkına kanka.
Alma alma.
La bir şey diyeceğim yemin ederim. Oğlum al şunu. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam.
Yılanlardan haz etmem.
İnanıyorum da yılan ya.
Yılanlar bilir.
Piton bu arada boğar ha. Dur bir poz ver lan. Poz ver, poz.
Kanka. Kanka düşecek.
Gidiyor gidiyor aşağı.
Evet.
Kaykı'ya çok teşekkür ederiz yılanı getirdiği için. Yılanın fazla duramıyor çünkü sıcakta beklemesi gerekiyormuş. Sana uzaktan selam.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederiz.
İyiydi. İyi bir deneyimdi.
Evet, Bilal Hancı başlıyor. Attı Bilal. Bilal bir attı, biri görelim.
Çıkar.
Boş.
Boş mu?
Boş. Kaç tane var boş?
4 tane falan galiba.
4 tane. Allah.
1, 2.
1, 2, 3. Bu ne oğlum, hep boş mu ya?
Boş. Güzel. Boş. Bomboş. Mantıklı. Oğlum mantıklı.
Ver şunu.
Hep dolu gelecek diye bir şey yok.
3'te boş çıktı.
Mantıklı. Aç kardeşim. Kolların düz şekilde kola iç. Nasıl olacak lan o iş?
Kolların düz şekilde kırmayacağım mı hiç? <laughs> Oğlum çok korkunç bir kolay.
Üstündekini çıkar. Düz derken <laughs> bu şekilde. Evet. <laughs> Kırma kırma.
İçtim. Yeter bence.
Yeter bence de yeter.
Lütfen. Kollarını düz bir şekilde kola içmeye çalışmayın. Zaten içemezsin.
Sıra Bilal'de.
Bir görürsün. Bir.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> İki eldir bir geliyor ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi Trabzon'da böyle belini doğrultamadı bir türlü.
Ya en sevmediğim şeylerden biriydi inşallah.
Ben
Ya bu Fatih gitti ama ya.
acı sos şat.
Oy.
Bu benlik değil ya.
Aa.
Senlik senlik. Tam senlik bir şey yok.
Tam benlik.
Tam senlik aslında. Hiç acıyı sevmeyen bir adam olarak.
Yapamıyorum ya.
Salça gibi bakayım. Tadı kötü.
Tayland acısı, Tayland. Tayland sosu.
Kusarsın.
Dur dur görelim ya.
Ben kusardım.
Göreceğim bir dur Allah'ım ya. Ben hazırlamam lazım kendim benim.
Ya arkadaşım acıdan kusmak ne demek ya?
Bendeki mide çok tuhaf bir mide ya. Vallahi var ya.
Dur dur ben atayım.
O inatla 3 geliyor.
4 1 2 3 4 7. Boş. Bardak bir git. Doşar. Başka bir şehirde.
Atıyorum.
At. 2 1 2. Sürpriz kek.
Sürpriz kek. Bu ne oğlum?
Isır kanka.
<laughs> Aa, bunun altı delinmiş, içine bir şey konmuş.
Bakmak yok. At hepsini at, tek seferde.
Hepsini
Ağzı ya. Belki çekirdek kabuğu var.
Ne var lan? Yesene oğlum. Yesene oğlum. Ne var ki içinde? <laughs> Bunun içinde ne var?
Varsa bir.
Su istiyor musun?
Yok ya, ben böyle
<laughs>
tükürebilir miyim ya? Okey.
Evet, şimdi Bilal'de sıra, okey.
Atayım.
Cezayı devret.
Cezayı devret.
Bir sonraki cezayı devret.
Bir sonraki cezayı devrediyorum. Devam.
Allah'ım yarabbim ya. 3 1.
Kek. Keki getirin de şurada bir atsın ağzına.
Kek var mı başka?
Ama nasıl rahatsız bir şey biliyor musun yani kekin içinde hele. Nasıl da tadı?
Berbat. Emin ol berbat.
Serhat bir dakika. Bir şey.
At.
Diyemedim bir dakika. <laughs> Neyse.
Çiğne çiğne, hızlı hızlı, ben öyle yaptım.
Aynısı mı?
Bu seviyor çünkü acıyı seviyor bu. Ama wasabi kötü.
Ya wasabi acı mı kanka ya?
Petrol gibi değil mi?
<laughs>
Çiğnedin mi?
Şunun adın mı?
<laughs> He?
Gerçekten böyle mide bulandırıcı şeyleri bana vermeyin, ben kusuyorum ya.
Sıra bende. 4. Çiğ et ye. Üf, sen yer miydin?
Ey. Bu biraz kurt yapacak ama.
Kurt mu?
Aha.
Böyle bir şey yapıyor mu?
Yapıyor kanka. At bakalım ağzına. Olmadı bunu ofiste şey yaparız. Sote. Bitirmeyin de.
Soğanlı kavurma.
Ha, vallahi ne güzel olur biliyor musun ya?
<laughs>
At ağzına.
Konsantre olamıyorum.
Ben yerim bunu. İyi lan ama o kadar da abarttığım kadar yok.
Ben sevmiyorum bunu.
Nasıl tadı?
Tadı yok.
Bir koklayayım bakayım.
<laughs>
Evet hadi bakalım. Çık oradan. Evet devredeceğim ceza için atıyorum.
6.
2, 3, 4, 5, 6. Bunu bakayım niye devrediyormuşum. Ne var ya?
Ben seni seviyorum manyağa bak.
Açsana. <laughs> Şimdi mi oldu?
Ben seni hep seviyorum oğlum manyak.
Dur, önce ben bakayım.
Gel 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 sen burada gel gel burada bakalım.
Size sürpriz olsun. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım.
Tamam hadi.
Ne?
PUBG'de 2x dürbün aldım.
Nasıl yani? Oha. Bir tane kaldı o zaman cezayı devret.
Woo! I feel good. Oh, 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 yeah.
Bir daha mı devredecek yani, ben anlamadım.
I'm a bed. Mouth.
Bir.
Bir.
I feel good.
Siz de bana devredeceksiniz.
Ne yapacağız?
I feel good. Oh, oh.
Bilal bana ederse ben ona edeceğim kanka. Anladın mı? 3. Aç bakalım.
Ulan ne ballısınız ya. Sabahtır cezaları ben çekiyorum ha.
Hesapkimde 2000 TL bonus ne ya?
Kanka hesapkimde de 2000 lira ödemiyorsun.
Kazandım yani. 2000 lira kazandım.
Hesap, örnek veriyorum 10.000 liralık hesap geldi, tamam mı?
Öyle mi? He.
Sen ödeyecektin onu, kasaya gittin, sen ödeyecektin. 2000 lirasını bize ödetiyorsun kanka.
Bu güzel bir şey o zaman. Sevindim buna.
İstersen seyircilerden bir kişiye de hediye edebilirsin onu.
Yok kardeşim, bende kalsın. <laughs>
Böyle de nankör bir çocuk, ben bir şey diyemem. Oğlum birine ver lan. Beğenirler, yorum atarlar.
Veriyorum.
Arkadaşlar Gleam çekilişi aşağıda direkt <laughs> hazır da o. At kanka. 5.
Buzlu su.
Buzlu su.
Bana devret Bilal, bana devret de ben sana devredeyim.
İşte en sevdiğim soğuk bir ana Bilal yapmıyordu değil mi?
Oğlum bak Atakan'a devret ki ben de bir dahakine ona devrederim.
<laughs>
Sen var ya şerefsizsin, gelirsin bana devredersin.
Yok yok, anlaşma bu. Anlaşma. Lan anlaşma.
Zar atan en büyük atana şey yapsın. Ben öyle.
Oğlum ben zaten yanacağım her türlü ya.
Tamam. En büyük atan kazanır, öbürü cezayı buzlu suya girer.
At kanka. Elinden attı zarı adam. 4.
4.
5 geldi kanka, kusura bakma. Zatürre yapar lan adam, elini soksana biraz.
Oy.
Gel.
Oğlum çok kötü lan.
Gel gel.
Oğlum ya çok soğuk ama ya.
Kanka şuraya çıkalım mı Bilal? Şuraya çıkalım.
Evet sayıyorum. 3.
Tişört getir lan, tişört. Tişört getir. Tişört getir, tişört, tişört. Pantolonumu getirin, pantolonum, pantolonum. Ver, ver, ver.
Gel gel.
Beni daha bir çekme kanka ne olursun. Ver, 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 ver.
Gel gel.
La versene.
Peki.
Gel al gel.
Bilal üşüyorum Bilal.
Al kanka al.
Hastayım bak, hasta olacağım.
Yani. Nasıldı?
Harika kanka. <laughs> Çok iyiydi.
Çok.
Oğlum mal mısın? Havaya baksana ya. Daha yeni hastalıktan çıktım. Yaptığınız şeye bak ya. Cezai devret ne ya?
Cezayı.
Sana geldiyse sen yapacaksın abi. Bu kadar basit. Cezai devreti kaldıralım bence artık. Bana gelseydi cezai devreti nasıl savunurdum?
Bu arada arkadaşlar buzlar için Kemerburgaz.
Tam olmadı. Bir hevesimi alamadım sanki.
Vallahi bir kere daha dökmek lazım.
Yarım döküldü sanki.
Böyle bir çığlık atıp kaçtı ama.
Evet yalandan.
Oğlum benim elim donuyor şu an. Bir ellesene Allah aşkına.
Oo buz gibi lan eli.
Yemin ediyorum sana buz gibiydi su.
Gerçekten.
Bir. <laughs> Aptal. <laughs>
Kaşındırıcı toz.
Kaşındırıcı toz.
Aynen getir kanka.
Hiçbir şey değil ki ya. Sen ona alışkınsın aslında.
Aynen bir şey değil kanka. Ben ona alışkınım ama sen değilsin.
Bunun cezai devret vardı.
Sen bana aptal deyip gelirsen ben de sana devrederim cezayı. Arka adaletli olan budur. Ben zar attırmam. Ben adaletli olan. Ya adalet kokan bu kanka.
Bak Bilal hiçbir şey yapmadı. Daha götündeki su kurumadı. Allah aşkına Bilal'e devret.
Evet. <laughs> Kanka sadece şu.
Tamam şu kini nefreti bir köşeye bırak, Allah'ın belası adam.
Kanka oradan aptal diyerek geldin yani böyle.
Kanka vallahi özür dilerim.
Hani de bir şey olmaz dedin ya.
Ne olursun ya.
Sadece şunu yapacağım.
Bugün hep bana geldi ama gözünü seveyim. Tamam tamam tamam.
Abart o kadar da kaşınmaz.
Sen de.
Saçma saçma konuşma ya.
Sen de at at.
1, 2, 20. Bitti.
Çamur.
Çamur. Galiba elini falan sokacaksın kanka ya.
Neydi bu çocuğun bugün bu çektiği çile?
Vallahi ben bilerek seçtim mi?
Bu çocuğun bu çektiği çile neydi bugün?
Bu çocuğun bu çektiği çile neydi bugün?
Neydi bugün?
Sırtım kaşınıyor ya. Çamur ne abi? Çamur ne lan? Çamur mu dökecek başımdan aşağı? Başımdan aşağı bir de siz inin anasını satayım.
6 atsam, ikinci yazılıdan da 3 atsam, hoca da kanaat verse <laughs> oyunu cezasız bitiririm oğlum ben.
Bir dahaki hesapkimde videomuzda Atakan'ın çıkan 2000 TL'lik hediye çekini sizlerden bir kişiye vereceğiz. Siz de beraber bizimle o videoda olacaksınız ve 2000 TL'lik harcama yapabileceksiniz.
Atakan Özyurt'un bu hareketleri için kocaman kocaman like'lar istiyorum sizden. Kocaman.
Sıra kimde?
İleride.
Bilal'e bak. Dua mı okuyorsun sen?
Bilal daha iyi.
Ha? İçimden yaparım her zaman.
Hadi at bak. Al Bilal.
Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey ya?
Samur geldi, samur.
Çamur, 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 çamur.
Çamur da çamur, çamur da çamur, çamur.
Getirin kovayı. Çamur, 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 çamur.
Nasıl bir şey ya?
Çamur.
Hadi bakalım.
Hadi.
Bakayım belki çamur yoktur. <laughs>
O sıvı halinde değil.
Belki gitmiştir ha.
Dur dur.
Belki.
Sana geçelim.
Çamur, çamur. Hadi bakayım gel.
Hocam o üç bar nereden kırdınız hocam? Hocam kağıdıma bakmak istiyorum hocam. Allah kahretsin.
Babacık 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 babacık.
Bu şeref bana ait, tamam mı?
Evet.
3 deyince dökeceğim. 1.
Bu zarı sizin için atıyorum. Bir 6 bir 7. Bir 6 bir 7. Atacağım. Likelayanlar için atıyorum onu.
Yayla çocuğuyum, yayla çocuğu.
Bilal gelsin.
Bana bir şey olmaz.
Yaylacı gelsin.
Hadi bakalım yayla çıkıyorsun, yayla çıkıyorsun, yayla
Son herkes yaylacı mısın? Nedir yaylanın adı? Nedir yayla?
hadi. Bir attı.
4.
Bilal her şeye karışma ama kanka. 1, 2, 3, 4.
Buzlu su.
Buldu.
Ay! Hadi bakayım.
Arkadaşlar likelayan elleriniz dert görmesin. Ben hasta olurum ama kanka gerçekten.
He?
Hasta olurum.
İyi, daha iyi.
Daha iyi.
Daha güzel.
Hasta olman hoş bir durum.
Durun hasta olmayın. Ya oradan bakıyorlar.
Bu kaçacak.
Oha! Ben sana öyle bir şey yaptım mı?
Kaçacak çünkü. Kaçacak. Sen var ya şuradan alacaksın, sıyırıp kaçacaksın.
Arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön.
Arkaya dön.
Ben sana öyle bir şey yaptım.
3 deyince dökeceğim. 1, 2.
Bu sana gelmedi değil mi? Bunlar kafayı yemişler, kafayı. Bunlar kafayı yemişler.
Gel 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 gel.
Bunlar yedi kafayı bunlar. Oğlum bunun altına bir şey yok mu Allah aşkına?
La oğlum giyeceğim ben onu, iyi misiniz siz ya?
<laughs> Bilal'in üstünü vermiş, üstümü sileyim.
E kız evladımın sonunda.
Demin dur dur dur. Tanıyorum kanka, dur.
1 2 3 4.
Ananı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Güzel oldu.
Adalet kokuyor.
Hazır mısın Fatih Yasin?
Oğlum sonuçta senin arabana bineceğim.
Benim arabama bineceksin.
Ha.
Kimse kimsenin arabasına gelmiyor.
Sen yürüme, doğru yürüme.
Sen yürüme geliyorsun.
Senin araban var mı?
Arabamı almıyorum kardeşim.
Ben minibüse binerim.
O zaman gel. Elbiseme sıçramasın.
Hadi bakayım.
La ayağını da tutma beni, Allah Allah.
Öte git oğlum, elbiseme sıçramasın.
Şöyle şöyle yapırsan şöyle.
Aa! Daha ne yapıyorsun oğlum, Allah Allah ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videonun beğendiyseniz bu cuma bir tane daha gelecek. Farklı, güzel, çok güzel bir video. <laughs> Onu da izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Kapanışı onlardan al kanka, ben yokum.
Devir yayla çocuğu olarak bugün üstüme çamur döktüm. Sınavdan kötü not aldım, evet. Derslerime çok çalışacağım. <laughs> Kırmızı tüm dersler kitabı var ya. Ona biraz daha çalışmam lazım, onu anladım. Bir de şu Ali'nin 6 lirası vardı. 6 defter aldı. Ali parasıyla 3 kitap alabiliyorsa kitap kaç paradır soruları falan filan. Bize parayı problem etmeyin artık. Yani paranın şeyini bize sormayın lütfen, rica ediyorum.
Arkadaşlar oyunun sonuna geldik. Cezaların zaten %90'ını ben çektim. Ama adalet ki Fatih'le de Bilal'e de geldi. Ve videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.